Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve bugün karşınıza Steam'deki açık dünya indirimleriyle çıkıyorum. Şimdi biliyorsunuz Epic Games Store'da bayağı büyük indirimler devam ediyor. altmış liralık kuponla beraber çok da uygun indirimler var. Önümüzdeki günlerde Steam yaz indirimleri de başlayacak. yirmi dört Haziran'da o da başlayacak. Bu tam arada kalan bir katalog indirimi oldu. Dolayısıyla ne Epic Games Store'da şu anda devam eden indirim kadar e, ilgi çekici ne de yaz indirimleri kadar merakla beklediğimiz bir indirim. Ama sonuç itibariyle halihazırda burada da epey bir oyun var. Ben de bu videoda size ne Epic Games Store'daki oyunlardan kendine göre bir şey bulamayan ya da yaz indirimlerini beklemek isteyen ama o zamana kadar da vakit geçirecek bir oyun arayan insanlara altı alternatif e, oyun önermeye çalışacağım. Bu esnada bedava alabileceğiniz bir oyun da var. Ondan da bahsedeceğim birazdan. Genel itibariyle de böyle bir video olacak. Kısa bir video olacak. Lafı daha fazla uzatmayayım. Direkt mevzuya gireyim. E, şu anda devam eden bu açık dünya oyunları indirimleri otuz bir Mayıs akşam sekize kadar devam edecek. Yani o zamana kadar vaktiniz var. Bir kere daha altını çizeyim. Almak istediğiniz oyunun Epic Games Store'da da olup olmadığını ve fiyatına da gene göz atmanızda yarar var. Çünkü altmış liralık kuponla oradan daha uygun fiyata oyun almanız e, gayet mümkün. Ya da işte Game Pass'te olup olmadığını da her zaman gibi gene kontrol edin. Bu uyarıları her seferinde yapasım geliyor çünkü gerçekten gereksiz fazladan para vermemek gerekiyor. Neyse, bundan sonra mesela bir tane de bedava oyun var demiştim. O da Company of Heroes iki. otuz bir Mayıs'a kadar e, bedava olarak dağıtılacak. Tamamen sizin olacak yani bu arada. Hani otuz bir Mayıs'a kadar denemiyorsunuz. Hesabınıza eklediğiniz takdirde Company of Heroes ikiyi e, tamamen ücretsiz bir biçimde oynayabiliyorsunuz. Gayet de güzel bir strateji oyunudur kendisi. E, o yüzden de göz atmanızı tavsiye ederim. Boş geçmeyin. Bunları aradan çıkarttığıma göre yavaştan oyunlara geçebiliriz. altı tane oyun seçtim sizler için ve iki şeye dikkat ettim. Bir tanesi ucuz olsun dedim. Çünkü Steam yaz indirimleri geldiği zaman sonuçta orada daha fazla e, oyun indirime girecek ve esas beklediğiniz ama şu anda indirime girmemiş bir oyun gelebileceği için zaten sizin o indirimleri bekle- beklemek isteyeceğinizi ben tahmin ettiğimden hani uygun fiyatlı olsun. Bir yandan da bizi yaz indirimlerine kadar idare edecek tarzda oyunlar seçmeye çalıştım. Ayrıca da bu oyunların türlerinin biraz daha alternatif olmasına dikkat ettim. Değişik bir şeyler denemek isteyebileceğinizi daha bir tahmin ettim. Ben açıkçası bir yandan Epic Games Store indirimleri devam ederken bir yandan da yaz indirimleri hemen köşe başındayken böyle yapmayı tercih ederdim. Sizle de buna göre oyunlar seçerek paylaşmak istedim. İlk bahsedeceğim oyun ELEX. ELEX bir third person R P G oyun. Ee, yapan ekip aynı zamanda Gothic serisini de yapan bir ekiptir. Ee, çok fazla duymamış olabilirsiniz belki. Gothic serisi de aslında çok ismini duyuran bir oyun olmadı ama oynayanlarının gayet sevdiği ve kendine has bir kitle oluşturan bir oyundu Gothic serisi de. ELEX de aynı ekibin elinden çıkmış olan gayet de kaliteli bir R P G oyunu. Tabii sonuç itibariyle bu triple A bir oyun olmamasının da getirdiği bir şeyle beraber hani öyle inanılmaz yüksek prodüksiyon kaliteli bir şey beklemeyin. Ama şu anda yüzde yetmiş beş indirimle yirmi iki buçuk liradan e, satılıyor ve bu fiyatın karşılığını hayli hayli verebilecek bir R P G oyunu. Ben de zamanında e, oynamıştım. Eğer ki göz atmak isterseniz YouTube kanalımda hani e, nasıl oyun serisi, ilk bakış yaptığım nasıl oyun serisinde Elex'i de bulabilirsiniz. Oyunla alakalı bilgi almak için o videoya da bakabilirsiniz. Bir tane de hayatta kalma oyunu seçeyim ama alternatif bir hayatta kalma oyunu olsun. Çok fazla duyulmamış, çok fazla konuşulmamış ya da işte YouTube'da, e, Twitch'te çok fazla oynanmamış bir oyun olsun dedim ve Arctico'yu buldum. Arctico Dediğim gibi bir hayatta kalma oyunu ve kutuplarda geçiyor. Ve yani dolayısıyla da bayağı soğuk bir atmosfer var ama işin içerisinde hani kutuplarda geçmesinin getirdiği bir şeyle beraber işte kızaklar ve o kızakları çeken köpekler vesaireler de bulunmakta. yüzde altmış indirimle yedi buçuk lira gibi bir fiyattan satışta. Bu tarz oyunları seviyorsanız ama yani sonuç itibariyle Ark'lar, Forest'lar, efendime söyleyeyim Rust'lar, bunların her birini oynamışsınızdır ya da belki de işte Valheim'lar vesaireler. Ama daha alternatif bir şey de hala da arıyorsunuzdur. O açlık dinmemiştir. Ya da ne bileyim belki bir şeyden ötürü o diğer oyunlar sarmamıştır ama bu tam belki konsept olarak size daha yakın geliyor olabilir diye gözüme çarptı. Bahsetmek istedim. Arctico, ben genel itibariyle hayatta kalma oyunlarından sıkılmış olsam da bu türden de bir tane oyun seçeyim dedim. Çünkü sevdiğinizi epey biliyorum hala daha da. Az evvel saydığım pek çok oyuna alternatif arayan insanların olduğunu da biliyorum. Bana da sık sık hala oynamam için hayatta kalma oyunu türündeki oyunlarda önerildiğinden, popüler olmasından yana size bir önermek istedim. Ben de baktığımda da hani belli bir kalitenin üzerinde gözüküyordu. Bir de zaten erken erişimde hala daha geliştirilmesi de devam ediyor. Belki de yine günlerinizi gömeceğiniz bir e, hayatta kalma oyunu keşfedebilirsiniz Arctico'yla. Seven The Days Long Gone. Yine benim daha evvel YouTube kanalımda göz attığım oyunlardan bir tanesiydi. Bu da bir R P G oyunu ama bu izometrik bir R P G oyunu. Aynı zamanda gizlilik üzerine de odaklanan bir yapısı var. Sınırlı açık alanlarda böyle bayağı takıldığımız, şehir haplarında da takıldığımız görevler vesaireler yaptığımız bir yapısı da var. Ve hani R P G oyunlarının, izometrik R P G oyunlarının kendine has olan havasını içerisinde barındırıyor. yüzde seksen indirimle on iki liraya kadar düşmüş. Bu fiyatı alıp gerçekten keyifli vakit geçirmeniz çok olası. Dolayısıyla tavsiye etmek istedim. Ve dediğim gibi eğer ki daha detaylı bilgi almak isterseniz oyunla alakalı da benim kanalımdaki nasıl oyun videosuna göz atabilirsiniz. The Witness. Şahane bir puzzle oyunu The Witness arkadaşlar. Çok da iyi yorumlar almış da bir oyundu. yüzde seksen indirimle on iki liraya düşmüş. Cıvıl cıvıl dünyası ve gerçekten güzel tasarlanmış puzzle'larıyla beraber Witness bağımsız oyun dünyası içerisinde puzzle oyunları arasında gerçekten kendi yerini sağlamlaştırmış ve anlamadan saatlerinizi harcayabileceğiniz bir oyun olarak da karşımıza çıkmış durumda. Sadece girip güzel puzzle'lar çözdüğünüz değil, içinde olmaktan da keyif aldığınız bir dünyası da var. Yani cıvıl cıvıl bir atmosfer, güzel sesler, işte zaten yine tema olarak da puzzle'larla bu atmosferin birleştiği bazı noktalar yakalıyor olmanız The Witness'ı denenmesi gereken bir tecrübe haline getiriyor. Bunun haricinde tabii puzzle'ların da sadece tek tip bir puzzle olmadığını, bayağı çeşitli ve gerçekten de her seferinde farklı bir biçimde düşünmenizi ya da bir yerden sonra çok derine girdiğiniz için basit şeyleri görmediğiniz ama gördüğünüz zaman da ulan ben bunu nasıl kaçırdım diye kendi kendinize hayıflandığınız böyle tatlı anlar yaşadığınızda bir puzzle oyunu The Witness. Thief Simulator yüzde altmış beş indirimle on iki liradan yine satılan bir oyun. Bilindik de bir oyundur Thief Simulator ama bu oyunun da yine seveni çok olduğu için, bu tarz oyunların daha doğrusu seveni çok olduğu için böyle bilmem ne simulator tarzı pek çok oyun çıkıyor biliyorsunuz. Hala daha da ardı arkası kesilmeksizin çıkıyor. Ama Thief bunların içerisinde başarılı sayılabilecek örneklerden bir tanesi. Ya bu tarz oyunların sahip olduğu pek çok bug'a vesaire kendisi yine sahip bu arada. Saçma sapan glitchler falan karşılaşabiliyorsunuz yani o tarz şeylerle. Bu tarz oyunların şanından artık. Çünkü çok kaliteli prodüksiyonlarla yapılmış olan ya da çok kaliteli ya da çok problemsiz geliştirme süreçlerinden çıkıp gelen oyunlar değiller bunlar. Ama bütün o problemlerine rağmen keyifli bir oyun süresi sunmayı başarabildikleri için Thief Simulator'ı da alternatif bir oyun olarak bu listeye aldım ve sizlerle paylaşmak istedim. Dying Light Enhanced Edition yüzde yetmiş indirimle otuz liraya kadar düşmüş. Bunu tavsiye ediyor olmamın sebebi şu: Dying Light iki ile alakalı yeni bilgiler e, aldık yakın zamanda. Gayet de güzel gözüken de bir oyun Dying Light ikide. Ona hazırlık olsun diye yedi Aralık'ta çıkacağı da duyuruldu oyunun bu arada. Hani e, yeri gelmişken bu fiyattan alıp gayet de keyifle oynayabileceğiniz bir oyun olduğu için hani bir ekstradan buraya alayım dedim. Bu oyunlar içerisinde belki de en bilindik, en triple A'ya yakın olan tecrübe de bu. Ama yani araya sıkıştırayım dedim çünkü bu aralar gündemimizde Dying Light iki var. İndirimde en azından bu neymiş ya, bu zamana kadar bakmadım. Bu Dying Light iki ile alakalı da insanlar niye hype yapıyor onu da anlamadım diyenlerin e, alıp oynayıp bayağı da keyif alabileceği bir oyun. Sevgili arkadaşlar, özetle böyle. Lafı çok fazla uzatmak istemedim bu videoda çünkü daha önümüzdeki günlerde işte Steam'in e, oyun festivalleri de olacak. Zaten indirimler devam ediyor. Yaz indirimleri de gelecek. E üç dönemi olacak. E üç döneminde multiplayer'da bayağı canlı yayınlarımız falan da olacak. Onlar için de yine bizi sosyal medya hesaplarımızdan, benim işte Twitter'ımdan, Instagram'ımdan ya da işte Discord kanalımdan takip etmeyi de unutmayın. Oralardan da duyurular yapacağım. Onların da ne zaman olacağına dair. Bayağı yoğun bir gündem geliyor. Bu yoğun gündemin ve işin gücün arasında da çok da farklı şeylere e, kafa yormak da mümkün olmuyor. Cumartesi pazar günleri benim canlı yayınlar, çarşamba cumartesi pazar günleri canlı yayınlar devam ediyor. Onun da aslında yeri gelmişken söylemiş olayım. Cumartesi ve pazar günleri öğlen saatlerinde Orhun Duh'un Twitch kanalında canlı yayın yapıyorum. Oralara da gelirseniz oralarda da muhabbet ederiz. Hani hem gündemle alakalı hem işte oyun oynarız bir yandan vesaire. Böyle geçiyor günler. Bu esnada da hani bir tane daha da indirim dönemini boş geçmeyeyim. Geçtiğimiz hafta zaten Epic Games Store'la alakalı işte triple A boyutunda altmış liralık kuponla beraber kullanabileceğiniz pek çok oyundan bahsetmiştim. Burada biraz daha alternatif tarafa gideyim dedim. Çünkü unutmamak lazım bir yandan da. Sonuç itibariyle tek var olan oyunlar da e, triple A oyunlar değil. Bu şekilde bir listeyle karşınıza çıkayım dedim özetle. Neyse, niye bu kadar lafı uzattım bilmiyorum ama işte bazen gaza geldiğim bir de anlatıyorum. Arada ekstradan benim de çenem düşüyor. Daha fazla muhabbet edesim geliyor. Ama onları da artık canlı yayınlara katılırsınız. Orada daha fazla yaparız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu yararlı bulduysanız beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Bunun haricinde eğer sizin oyun e, önerileriniz varsa onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.